Uyumak iyi gelmiş. Sakinleşmiş gibisin. Yani. Konuştunuz mu hiç? Bir açıklaması var mıymış? Dediğine göre mutfak alanında bir kaza olmuş. O da dikkatleri dağıtmak için kendince böyle bir çözüm bulmuş. Düzenbaz. Utanmadan bir de karşına çıkıyor. Sahtekar. Böyle mi savundu kendini? Ben de inanmadım dediklerini ama başka bir sebep de bulamıyorum. Burada çalışmaya devam etmeyecek değil mi? Saçmalama istersen. Ne bileyim seni böyle sakin görünce acaba mı dedim? Bence sen de biraz sakin ol. En önemli gecemde. O kadar misafirin önünde. Affedersin, sakin olamıyorum. Taylan, orada öpülen benim. Farkındasın değil mi? Üstelik herkes bunu bir şov uğruna yaptığımı zannediyor. Neden? Çünkü erkek arkadaşım öyle söyledi de onda. O yüzden bu konuyu burada kapatalım. Ne yapsaydım? Suratına bir tane yumruk mı indirseydim? Sen de ilk aklına geleni yaptın. Sevgilim, bu adam senin daha önce karşına çıkmış olabilir mi? E, seni izliyor olabilir mi? Çünkü vardır böyle sapkın hastalıklı tipler. Öyle bir şey olsa senden saklayacak halin yok herhalde. Ne bileyim nasıl? Adamın biri geliyor seni şak diye öpüyor. Ben de anlamaya çalışıyorum. Ha bir de senden cesaret aldı da tam olsun Taylan. Hayır. Asla aklıma böyle bir şey gelmedi. Asla. Ama sen de beni anla. Bütün gece uyumadım. O an, o görüntü gözümün önünden gitmiyor. Delireceğim. O adam geceyi mahvetmeseydi biz senle şu an nişanlı olacaktık. Nasıl yani? Ben dün gece sana evlenme teklif edecektim. Üzmüşler mi bu kızı? Ha? Dün gece bana evlenme teklif edecekmiş biliyor musun? Kız kaçırdı mı kocayı? Tamam bir şey demiyorum ya. Sen tamam neyi üzüldün peki şimdi? Edememiş olmasın ama. Edecek olmasın ama. Ben çiçeklere üzülüyorum baksana. Solup gitmişler. He. Ay tüh be. Ne olmuş bunları? Bunları suları mı az gelmiş acaba? Ha? Ne yapsak? Şöyle öpsek birden aniden kendilerine şey, gönderdik. <laughs> ağzına ayar düğmesi taktıracağım. Yok ya çünkü. Bir şey demiyorum. Tamam şaka Aa. yapıyorum. Aa. Tamam şaka bir yana. Biz gerçekten bu şefişliğini ne yapacağız? Ha? Çünkü yani bu gidişle herhalde biz bu çiçekler gibi bütün restoran solup gideceğiz. Sen keşke iş başka, öpüşme başka deseydin de Fırat Şef kalsaydı. Hmm, oldu canım. Bir de apolet taksaydım istersen. Ya, olabilir. Apolet de takabilirdik tabii de. Neyse. Ama sonuç olarak çok iyi bir şey ya hani bütün mutfak ekibi bayıldı. Onun gibisini bulmak zor. Adam işini tutkuyla yapıyor biliyorsun çünkü. Acaba bir düşünsen mi bunu? Ha? Ne dersin? Sen merak etme bak. Ben çoktan yeni birini buldum bile. Nazcığım bizim için inmeseydin sevilen İşlerinden al koymayalım seni üzülürüm. Rica ederim canım olur mu öyle şey? İki gün önce geldim ben buraya. Yemeklerinize bayıldım. Arkadaşımı da getirdim ki bu güzel yemeklerden mahrum kalmasın. Çok sevindik. Umarız yine beğenirsiniz. Afiyet olsun. Ummaktan başka çare yok tabii. Sen bir gelsene şöyle. Teşekkür ederiz. Ya sen niye böyle yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun Böyle başımın etini yemeye devam edeceksin yani öyle mi? Öyle vallahi. Kendin duydun kadın Fırat şefin yemeklerini seviyormuş. Allah Allah ki Allah'a kaldı işimiz. Ki Allah da bize öyle dizi dizi şefler göndermiyor biliyor musun? Bak dizi dizi faturalar gönderiyor. Bakmak ister misin? Al bak ya. Hala? Öyle alışverişe çıktım sana da uğrayayım mı? bir kahve içelim dedim. İyi etmişsin. Hoş geldiniz. kızım. Hoş bulduk. Ne o? Faturalar böyle elden ele gezdiğine göre... ...hesaplar tatsız galiba ha? Yüzler mahkeme duvarı. Müşteri de akın akın geliyor belli. Halacığım vallahi ne güzel destek veriyorsun. İçimiz ferahladı sayende. Ferah ama. Bizim içimiz çok ferah. Biz iki ortak... Bu işin de altından kalkacağız Feza Hanım. Siz merak etmeyin. İyi canım kalkın tabii ne güzel. Şebnemciğim. Buyurun. Sen bize iki kahve yollasan olur mu tatlım benim? Yani sen çıkıyordun diye düşündüm ama. Tabii yollarım. Evet halacığım. Seninle baş başa konuşmaya geldim. O niye hala? Naz aklım karıştı benim. Bu şov olayında oturmayan bir şeyler var. Halacığım rica edeceğim uzatmayalım artık şu konuyu. Naz bana bak doğruyu söyle bana. Gezi bir ilişkin falan mı var senin yoksa ha? Hala ne diyorsun Allah aşkına ya? Bak ben halden anlarım. Benim de zamanında böyle bazı ufak tefek kaçamaklarım oldu tabii. Yani bilirim. Yani bazı adamlar böyle insanın aklını başından alıverir. Olur öyle yani olur. Sen kocanı mı aldattın? Hangisini? Canım lafı karıştırma şimdi konu ben miyim sensin. Ama yani sen de öyle bir şey söylüyorsun ki. Naz açık konuşayım mı o zaman? Bak eğer bu yaşadığın ciddi bir şey değilse lütfen Taylan'cığıma harcama lütfen. Bak Taylan bizim ailemize yakışan en doğru aday. Seni mutlu edebilecek tek kişi o güven bana lütfen. Hadi ben kaçtım. Dediklerimi sakın unutma tamam mı? Buyurun Feza Hanım. Teşekkür ederim Kandemir. Bugün yine pek hoşsun. Çok naziksiniz. E, Naz Hanım bu akşamki rezervasyon listesi. Teşekkür ederim. Halacığım hadi sen de geç kalmıyor musun? Sloganımız belli. Thailand is the best. Hmm. İzninizle ben de aşağı gidiyorum. Tabii. Gel bakalım Meral'cığım. Sen anlat derdin Nazan'ıma. Ne oldu Meral'cığım? E, bu yeni gelen şef bize hiç soluk kaldırmıyor biraz da sinirli birisi. E, bugün ilk günü şefin gergin olması normal değil mi? Evet öyle ama bize karşı hitabı da hiç hoş değil yani verim çalışamıyoruz. Meralcığım, mutfakta en önemli şey disiplin bence. Yine de bir sıkıntı olursa ben konuşurum şefinizle sizi merak etmeyin. Peki teşekkürler. Nazcığım, adam yüzün teki. Çocuklar haklı. Ben gördüm ya. Pimpirik pimpirik bir şey. Haklılar. Pardon, hangi konuda haklılar? Vallahi yemek dediğim birazcık böyle zevkle yapılır. Bu çocukların hepsi bu adamla kekeme olur. Ben sana söyleyeyim. Nasıl motive olacak bunlar? Vallahi bir an önce bir yolunu bulsalar iyi ederler. Sen de kendini alıştır. Çünkü Fırat Şef bir daha bu restorana gelmeyecek. O adamın adı bir daha bu restoranda geçmesin. Aa, aa. aa. Seçin onu. Aa. Yürü. Yürü. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Seçil Hanım bu ne kadar güzel bir sürpriz böyle. Sürpriz mi? Davete icabet ettik desek daha doğru olur. Haberiniz yok muydu sizin? Aa gerçekten sizin haberiniz yok mu? Ee Fırat Şef dün gece bizi davet etmişti. Hı? Arkadaşlar çok önemli bir müşteri grubu geldi. Acil olarak onlara servis açmamız lazım. Şefim et grubuna en hızlı ne sunabiliriz acaba? Hızlı? Acil. Et yemeyin. Acil olmaz. Acil yok. Aa, Acil var acil. Duydun mu beni acil var. Acil bir şeyler yapmanız lazım. Ne diyeceğiz yukarıdakilere peçete kemeri mi diyeceğiz biz Allah Allah. Kemnemciğim bir dakika canım. Ee, şefim tam anlaşamadık galiba. Ne önerirsiniz nasıl yapalım? Neyi nasıl yapalım? yemek aceleye gelmez. Benim katlanamadığım tek şey, acele yok, acil yok. Öyle mi efendim, öyle mi? Al bir de buradan yak be. Şemnemciğim. Al bir de buradan yak. Ama hanımefendi iyice geriyor beni. Şemnemciğim, bir sakin olur musun canım? Ee, şefim bak, yukarıdaki müşteriler bizim için çok önemli. Siz olmadan bu işin altından kalkamayız. O yüzden yapalım bir şeyler, herkes memnun olsun değil mi? Hmm, o zaman... Hmm, öyle mi yapsak? Ne yapalım? Ee, Yok olmaz yapamayız yetişmez. Şefim vazgeçme hemen sen bulursun bir şeyler bir düşün bakalım. Ha, bak senin de aklına yattı değil mi? Onu mu yapsak? Ha. O da yetişmez yapamayız. Hı. Gitsinler yarın gelsinler. Ne? Ha? Ha? Şef! Ya şimdi çalışmaya başlarsın ya da kendini bulursun ha! Nasıl bir sakin ol! Artık isteseniz de çalışmak sizinle! Senin, senin çalışmaya niyetin yokmuş ki zaten! Ya, bir sakin olur musun şöyle geçsin lütfen? Evet, evet tamam bakın işinize. He, Kandemir abiye söyleyelim bari peçeteleri çıkartsın. Arkadaşlar e, siz aperatiflerden başlayın. Et menüsü ben de ben halledeceğim. Naz ne yapıyorsun sen? Sen yapamazsın. Cemre ne demek ne yapıyorsun? Ben bu işin okulunu okudum. Unuttun galiba. Yaparım şimdi bir şeyler. Evet ama uzun zamanda sen mutfağa girdin mi? Ha? O kadar kişiye ya. Mümkün değil. Yapamazsın. Şekerim herkes dün geceki şovu konuşuyor. Biz o kadar kalamamıştık. Çok üzüldüm kaçırdığımıza. Bir de oyuncunun biriyle öpüşür gibi yapmışsınız öyle mi? Öyle. Küçük bir numara işte. Oo çok yaratıcı, çok. <gülüyor> <gülüyor> ne durumda aşağısın? Yani çocuklar zorlanıyor. Elleri ayaklarına dolandı. Bana da yaptırmadın. Sanki yetiştirebilecektik Naz. Artık gerçeği söylemek zorundayız. Kaçış yok. Haklısın galiba ya. Yani. yani geç bile kaldık. <laughs> Hadi. Hanımlar, bizim size bir şey söylememiz lazım. Aa, Fırat Bey. E ee, biz sizi mutfakta sanıyoruz. <laughs> Nerelerdesiniz? Hanımlar, hoş geldiniz. Herhalde, hoş bulduk. Hoş bulduk. Ben de arkadaşlara anlattım dün geceki yemeklerin tadı damağımızda kaldı diye. Evet. Ama çok oldu yani hanımlar acıktı söyleyeyim. Evet. Eh şekerler de düşmeye başladılar Yok bu grubun şekeri kolay kolay düşmez belki. <laughs> çok <tatlı. gülüyor> Ay çok tatlı değil mi? Şefim peki daha çok bekler miyiz? Aa beklemeyeceğiz. Birazdan servise başlarız değil mi şimdi? <laughs> ah çok güzel. Ben geliyorum. Ah, harika. Yeni <laughs> <Yani> şefinizin <laughs> neydi biraz ağır Merakla bekliyorum bu şefin yemekleri. Ne? Evet evet. Tamam söylemene gerek yoktu. Bunu yapmak zorunda değilsin. Sen için yapmıyorum zaten. Dün bir söz verdim onu yerine getiriyorum Hanımlar. Nasıl? Her şey yolunda mı? Memnun musunuz? Fırat şefim. Bu nedir böyle? Hmm, inanılmaz. Fırat şeften beef bourguignon. Hmm, nefis. Gerçekten nefis ama sanki siz içine başka şeyler de katmışsınız gibi. Doğru. Antep mutfağıyla Fransız mutfağını kombinledim. Ya içine ne koydunuz? Lütfen söyleyin. Sevgimi diyeceğim. <laughs> Bayat kaçacak. Hanımlar, hanımlar. Bir şef tariflerini asla başkalarıyla paylaşmaz. Ama bu defa bu kuralı sizin için çiğneyeceğim. Şahane. Çok iyi, çok bu yemeğin güzel. sırrı kuyruk yağı. Kuyruk yağını ince ince dilimledim. Antep'in meşhur pul biberi ve anne formülü domates salçasını da ekledikten sonra... ...vala işte karşınızda. Çok Harika. Çok Bazı tatlar unutulmaz. O hangi yemekte karşımıza çıksa bizi yakalar. Hepimiz yaşamışızdır. Beklenmedik bir yerde bir parça börek, ne bileyim bir tatlı, bizi çocukluğumuza götürür. İşte bu hafıza. Lezzet hafızası. İnsan her şeyi unutur ama tatlar ve kokular mümkün değil unutmaz. O an sizi alır çocukluğunuza götürür. Çocukluğunuzdaki kadar sevindir. Çocukluğunuzla buluşmuş, çocukluğunuzu kucaklamış kadar. Yemekler bazen de yaraları sarar. Yemekler gönül olur. Bazen bir yemek bin özre bedeldir. Hanımlar tekrar görüşmek üzere. Teşekkür ederiz. Güzel, güzel. Gerçekten. Fırat Şef'im, Naz da söyledim. Baş gecemize siz de davetlisiniz. Hem o gece restoranın anlaşmasında orada imzalamış oluruz. Hı. Mutlaka bekliyoruz. Bakalım gelmeye çalışacağım. Aa, sizsiz olmaz. Ona göre. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. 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 Elinize sağlık. Buyurun. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Merhaba. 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 Ne işin var senin burada? Korkma. Kalıcı değilim. Bıçaklarımı alıp çıkacağım. Naz, kal demeyecek miyiz? Yok artık. Böyle bir şey yapmayacaksın herhalde değil mi? Taylan, Fırat Şef bugün işimiz konusunda bize çok büyük iyilik yaptı. Ne olursa olsun. Bu yaptıklarını unutturmaz. Şefim. Gerçekten çok zor bir durumdan kurtardınız. Çok teşekkürler. Eyvallah. Hadi bakalım beyefendi bıçaklarını aldıysa daha fazla tutmayalım. Hayatım hiç merak etme. Ben size Türkiye'nin en iyi şefini getireceğim. Taylan artık şef demesek. Haklısın. Şuradan bir gidelim. Konuşacak çok daha güzel ve özel konularımız var. Çok pardon. Efendim. Taylan bir şey mi oldu? Yapımcıyla kanal yöneticisi. Bu yeni konsept hakkında yine konuşmak istiyorlar. İkinci kez oluyor, farkındayım. Ama malum gözler üstümüzde. Ben gideyim. Tamam, görüşürüz. Ben işim bitince seni ararım, tamam mı canım? Görüşürüz. Görüşürüz. Ya sen çıkmadın mı Taylan'la? E, Taylan işi çıktı. E, gitseydin sen de dinlenirdin. Yeni şef için CV'lere bakacağım ben de. Hı. Bakma vallahi hiç. Hiçbir şey yok. Ben baktım. Bunları bırakacaktım sana. Otursan. Oturayım. Kafam kaldı. <laughs> Bir tane bile nasıl çıkmaz ya? Yok işte. Aa, aa, aa. Aç aç aç. Alo, Seçil Hanım. Nazcığım, şekerim bir sanımlarla sizden soru çok konuştum. Fırat Şef'in anlattıkları yüreğimize dokundu. Hepimiz çok etkilendik. Onun için bağış gecesinde de Fırat Şef'in ufak bir konuşma yapmasını rica ediyoruz. Ee, ben bilemedim kabul eder mi ama. Aa, etsin ne olur. Bak, bu sizin için de iyi olur. Baktım tüm yöneticileri şefinizi tanımış olur, fena mı? Tamam, ben bir konuşup haber vereyim size. Tamam, bekliyorum. Görüşürüz canım. Hoşça kalın. Tamam, harika. Tamam, çok güzel. Hadi şimdi hemen ara Fırat Şef'i. Yok, olmaz. Nasıl olmaz ya? Ne demek olmaz? Özür dilemiş zaten senden. kendi söylemedin mi? Burası için yaptım, ne yaptıysam demiş. Tamam. Şebnem, adam bize başından beri yalan söyledi. Canım demek ki ihtiyacı varmış. ki Öyle bir şey yapmış yani. Aa, ne yapalım? Nazcığım, adam sayesinde mekanımız kurtulacak. Lütfen arar mısın? Yok, olmaz. Ya sen ne kadar çabuk vazgeçiyorsun böyle ya? Benim gururum bizim bakmamızdan daha önemlidir kafasına mı geldin? Şebnem, ya burası benim için ne kadar önemli bilmiyor musun? Ya bu önemsememek değil. Ama seni bekleyen bir B planı var. Hı? Bunu hepimiz biliyoruz. Ha, burası kapanırsa ben babamın işlerinin başına geçerim yani, öyle mi? Arkadaşım, sen öyle biri değilsin, bunu ben biliyorum ama Hayatında böyle bir ihtimal olması seni ister istemez rahatlatıyor olabilir. ben nasıl böyle bir şey söylersin? Burası benim için ne kadar önemli bilmiyor musun? Evet senin için ilk planda, ilk sırada biliyorum. Ama benim için tek seçenek. Tek. Burası benim varım, yoğum, her şeyim naz. Ve burası batarsa ben de batarım. Günlerdir uyku gelmiyor benim gözüme ya. İyi tamam arayacağım. Tamam. Ne oldu? Meşgul Çok normal. Çok normal. Güven hep bize çok büyük bir iyilik yaptı. Sen kal demedin. Hı? Hmm, Tayland'a zaten kovmaktan beter etti. Yazık. Onca yemek. Gerçekten. Yazık. biraz konuşabilir miyiz? İşim var görüyorsun. Çok vaktinizi almayacağım. Beş dakika yeterli. Maalesef akşam düğünümüz var. Bu işler de acil. Beklemez. E, ne zaman biter işiniz? Bu kasalar taşındıktan sonra. Ha yardım ederim dersen daha çabuk biter. Ama tırnağım kırılır. Hocam bozulur demezsem tabii. Tamam Salih abi. Kolay gelsin. Ha. Bakın, eğer arkadaşınız böyle nazı böyle yola getireceğim falan zannediyorsa... bana hiç beklemesin. Çünkü dünya ortadan ikiye ayrılır. Naz ne yiydi, ne bükülür. Şebnem Hanım, dünya ikiye ayrılmıyorsa da şu anda tersine dönüyor olabilir. Ne demek bu? Şu anda Naz Hanım burada. Ne?